Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim.
Battle ready, sir.
Şimdi gemileri birleştiriyoruz.
Steady as we go.
Bu sıra buradaki generalleri de şey işte eğitimcileri falan şuraya ekliyoruz.
Always happy to
Bunları eklendikten sonra bunları böyle buraya dışarı çıkarıp şunu da şuna ekliyoruz. Güzel. Bunların hepsi buraya geliyor. Şuraya da olabilir. Çünkü askerleri oradan alacağız. Bir tane asker eksiğimiz var. Onu buraya getiriyoruz. Hızlı bir şekilde şuraya gelsin. Burada bir level atlamış abimiz var. Sen ne yapıyor musun? İki tane yer mi var? İkisini de yap işte. Zaten çok fazla yapılacak şey yok. Bu neymiş? Artı beş kurtulma. Bu assassin dövüyor. Artı bir dövüyor. Bunu yapalım. Kurtulma şansı. Güzel.
Marching now.
Bu askerlerimizi eğitiyor. Askerlerimiz full artı full olmuş. Daha eğitilecek bir şeyleri kalmamış. Size gelecek olursak bir tane şu askerden eğittik. Şuraya koydum ben onu. Çünkü niye koymayayım ki oraya? Şimdi buraya ne yapalım biliyor musun? Bu ne be? He, topçu. Topçu yapalım ya. Yok, şuna yapalım. Trade yapalım. Tamam, burası okey. Şu komutanın bir, bir tık daha geliştirelim. Askerleri bir biraz daha geliştiriyor. Military Officer, Escape, hmm, kurtuluş şansı tanıyormuş bu da. Bunları yaptık. Güzel. Yapmasa mıydım ya bunu? Bu, burayı, burayı yap. Şuradan geliştirseydim ya. Yok, gitti. Yaptık bir kere. Bir dakika lan. Bu ne? Bütün ordu buraya çıkmış.
Your orders, my without delay.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız? Gemim gelene kadar bir şey yapmayacağım. O da iki tur eder. İki tur biraz şey, e, şehirde ki o agresiflik azalsın istiyorum.
My sword for you.
Burada durum ne? Burada hiç bakmıyoruz. dört bin altı yüzde gelirimiz var. Bir ordu daha full donanım ordu basabilirim ya da donanmamı güçlendirebilirim. Donanma daha mantıklı geliyor. Ama bu Toşa'nın bu saldırmasından sonra acaba diyorum diğerleri de aynı şeyi yapmaya kalkarlar mı? Ondan da biraz şüpheleniyorum açıkçası. Şu iyidir. Bunları buraya getiriyorum. Sen de buraya geliyorsun. Buraya katılacaksın sen. Sevgili askerim sen buraya gel. Senin çok eğitim almana gerek yok. Bizim bu askerimiz eğitim alsın yeter. Burada durum ne? İyi, durum iyi gibi. Bu kaleyi daha geliştiremiyoruz. Geliştirmemiz için şunu yapmamız lazımmış. Yapıyoruz. Ha pardon, bunu yapmamız lazımmış. Ee, onu yapmamız için kırk fırın ekmek yememiz lazım. Yalnız adamların ordusunu ne perişan ettik, ne dövdük, ne dövdük. Ağzını burnunu kırdık. Sonbahar. Şimdi bu orduyu buradan çıkarsam.
Ready for orders.
Şu ajanımı şuraya getirsem.
Form ranks.
Bu ajanımı da buraya getirsem. Sonra buradaki bir tane askeri şuraya soksam. Bunu da buraya soksam. Buraya huzursuzluk devam ediyor. O zaman ben burada bir süre daha huzuru sağlamam lazım. Buradaki şu non-claim olayı devam ediyor. Bir de şu binalar bitsin de. Hmm, bak bu da huzursuzluk veriyor olabilir. Şimdi burada bir süre böyle takılacağız. Şu da level atlasın burada takılıp. Komutan onu eğitsin. Sana gelelim. Sen buraya gir. Ve buraya gelin. Bir tane kale geliştirelim. Dur bakalım. Bu, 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 bu. Buradaki kale gelişiyor mu? Gelişiyor. Kaleyi geliştir. Turu bitirebiliriz. Güzel. Burada nasıl böyle bol bol para kazanıp şehri çok sorunsuz yürüteceğimi çözemedim henüz. Ama iyi gidiyoruz. Bu neymiş lan? Amerikan bayrakları falan var. Artı on diplomasi bütün modern askerlerde eksi beş şey masraf indirimi yapıyoruz. Bu ne ya? Artı on gelirlerden artı on geliyormuş. Gold standart diyor. Hmm. Bunları yaparsak modernizmden artı bir alıyoruz. Artı şey gelirimiz artıyor. Bunu yapmak için bunları yapmamız gerekiyormuş. Okey. Şu gem-, gemilerimi geliştirmek için bunu yapmam gerekiyor. Kalelerimi geliştirmek için ise bunu. Niye? Ha, eğilerek atış etme. Bu çok önemli. Çünkü askerlerim dümdüz atış ediyor, arkadakiler bekliyor. Eğilerek atış etmeyi geliştirmem önemli. Bütün modern askerlerimde artı bir huzur veriyormuş şu. Hangisine gideyim bilmiyorum. Şu iyi bir şey ya. Şunu yapayım. Aradan çıksın. Güzel. Gemimi buraya getiriyorum. Gelecek tur buradasınız. Bir tur daha geçirelim. Olaylar çok yavaş ilerliyor ve ben bilmiyorum. Bütün oyunu bitirebileceğimi zannetmiyorum. Diyor ki askeri misyonu, Amerikalıların askeri misyonuna katılmak ister misin? İsterim tabii ki. Gelsin Amerikalılar. Biz tam bir Avrupacıyız. Tam bir şeyiz. Neden ona? Söylemek istemiyorum videoda. Ondanız işte biz. <laughs> Tam bir kaypak orduyuz biz şu an. Sen şuraya katıl. Şunu şunu değiştir. Aynen öyle. Güzel. Buradaki ajanlarımı yavaş yavaş şuraya getireyim.
Geisha can stall a garrison or army's Progress with alluring performances of her music and poetry.
Şimdi bak bu orduyu şöyle çıkardık ya.
Whilst distracted, they will not be able to fight a battle.
Bu buraya girsin, bu buraya girsin. Bak burada şu birliklere komutanlarını yönlendirelim.
Note that it is unlikely that an entire
Sus be.
Don't point those bloody spears at me.
Sen buraya gel. Aynen öyle. Sen de buraya gel. Aynen öyle.
I shall dance for them.
Şu ajanım da şuraya girsin. Aynen böyle. Çok güzel oldunuz. Sen şuraya gel. Buradan gideceksin.
Time to rest, my
Sanuki'ye mi gitsek, Io'ya mı? Bilemedim. Burada Geisha binasını büyütelim.
At your command.
Bu kadar. Yapacağım şimdilik bu. Paramızı harcamayalım daha boş boş. Ordum saldırıya hazır. Do- silahlarımızı hallettik. Her şeyi hallettik. Şimdi saldırı durumuna geçtik. Güzel. Bu Amerikan sistemine girdik ya. Amerikalıların şeyini kabul ettik ya. Ne oluyor şimdi Amerikan sistemine girince? Buradan ekstra Amerikalı asker falan mı çıkaracağız? Şu an gözükmüyor. Bunu yapabilmemiz için şunu yapmamızı istiyor. Hmm. Yok, bunu yapmayalım. Hele bir dursun onlar. Bu ne lan? Bura niye mavi oldu?
Yes, my lord.
Aa, biri burayı ele geçirmiş.
That is impossible, my lord.
Elliot'lar ele geçirmiş. Bu benim... Bir dakika lan. Buraya gidemiyoruz. Ne yapacağız?
My sword for you, as you wish, without delay.
Gemiye bin. Gemiyle git. Şu adayı alalım en azından. Ya da şu düşmanı bir halledelim de önce.
Full speed ahead.
Bu açık maviler kim oğlum? İlginç. Şuna ticaret yapalım o zaman. bin altı yüz altın istiyor.
Trade
Verdim lan hadi. Verdim hadi. bin altı yüz altın al. Saçma sapan toprak kazanımlarım oldu. Yani istemeyeceğim şekilde. Tamam. Geisham büyümüş. Level atlamış. Bakalım. Tık tık. Şu mu şu mu? Bu. Halk için geishalık. Evet. Şu binalardan neler yapılabiliyormuş? Şu yapılabiliyormuş. Bu yapılabiliyormuş. Amerikan vari. Hmm. Şunu yapalım da önce bir. Amerikan olayını sonra hallederiz. Bunu yaparsam ne oluyor? Oha, gelirime bak nasıl artıyor. Oh, çok iyi.
Ready and wait.
Hızlı bir şekilde şuraya gel.
To adventure and glory. All hands to stations.
Allah! Adamların donanmasına denk geldik. Yandık.
Your orders.
İnşallah bizi vurmazlar. Bütün ordum gitti ya. Kanka vurma beni ne olur.
Drop anchor!
Bütün gemilerim gitti. Ordum da gitti. Allah kahretsin ya böyle işi.
Batılılara karşı büyük bir agresif, agresiflik varmış. Bunun için ne yapacağız? Bunu, bunu yapanları cezalandıracağız. Bunu yapanları cezalandıralım. Bütün ajanlarım, herkes öldü. Gemilerim battı. Aylarca zorla geliştirdiğim gemilerim gitti abi. Şu an mü- müthiş bir mutsuzluk var üzerimde. Ne yapacağız şimdi ya? A dur. Asker basabiliyoruz değil mi? Şey, Amerikan askeri. Amerikan askeri basalım. Bunlar mı daha iyi, Amerikan askeri mi daha iyi? Dur bakalım, göreceğiz. Bunları iptal edeceğim. Ah, edemedim. Tur tur bitmeden yapılmış olacak onlar zaten. Oğlum koca ordum yok oldu lan.
Good day to you. You there. Do you want three squares a day?
Ready for order as you command.
Ben şuraya gel.
That is beyond even my skills.
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ya. Ordum gitti ya. Hala o kadar mutsuzum ki şu an.
I say, what who dares wins.
Sir! Your next... Your next command, my...
Attention, you slovenly samurai!
Bir komutan daha var, onu da buna katayım.
What are your orders?
All honor to the Emperor!
Şu an sekiz bin gelirim var. Şehirler de bende. Ama ordumu kaybettim. Ordumu kaybetmek çok psikolojik olarak şu an beni çok çökertti. Çok üzdü beni. Buradan çıkacak asker tiplerine falan bakacağım şimdi. Bu geliştiriyor mu bizi? Hiçbir şey yapmıyor ekstra. Bunda da aynı şey var. Bak buraya yapmışız. Ee, burada bir dakika. Trade. Ha, burada şey yok, pardon, özür dilerim. Burada ne var? Şu şehri bir geliştirelim. Bir tık geliştirelim ya bu şehri.
İmparator yanlıları çok güçlenmiş burada zaten. Şehri bir tık geliştirebiliriz. Sonra şunu geliştiririz. Diğer küçük şehirleri büyütelim ki oralardan gelirimiz artsın. Daha çok şey yapalım. Kabul kardeşim.
Perhaps.
Trade yapalım seninle de. Psikolojim bozuldu ya. Hı hı. Düşman şeye, güneye almış. Çabuk asker basıp oraya gitmem lazım ya. Gemim yok. Neyle gideceğim? Çok can sıkıcı bir durum. Şimdi buradaki yeri büyüttük mü? Büyütüyoruz. Bir dakika. Şurada hangi gemileri basabiliyoruz? Bir bakalım. Kaç topu var bunun? Kanon yirmi altı. dört yüz kırk alıyor. Şuraya bakalım. Bunlarda ne var? Gunboat var. Şu var. yirmi altı yedi yüz elli range'i varmış bunun. Şundan bir tane, iki tane basalım. Askerlerimizden de şunlardan, o bunlar değil. Şunlardan basalım. Çok tadım kaçtı, çok. Bu ara yandaki sniper vari askerler pek bir işime yaramadı. Yani sonuçta onlar da sadece önde, ön saftakiler ateş ediyordu. Pek işime yaramadığı için şey yapacağım. Çay seremonisini boş ver. Şu gemileri büyütelim. Güzel. Endüstriye önem verelim. Endüstri iyidir. Şimdi askerler şuraya gelsin.
Your orders, my without delay. Gathering supplies.
Şu üç askeri şuna katalım. Burada başka ne basabiliyoruz? Asker basmaya devam. Şunlardan da basacağız. Tamam. Tur atla. Gelirim düşsün ama ordum olsun abi. Ordum olmadan hiçbir şeyim. Adam resmen suyun dibine boylattı gemilerimi ya. Hayır, bu bir tane küçücük devlet nasıl bu kadar çok gemi yapabiliyor? Onu anlayabilmiş değilim yani.
At your command, as you wish, my lord.
Şimdi burada benim bir generalim vardı. Hangisiydi? Bu muydu general? Bu generali şuraya getiriyorum.
Your orders, my lord. Time to rest, my lord.
Şu.
Yes, my lord.
Buradaki askerleri şuraya ekle.
At your command.
Burada başka asker var mı? Dur. Bir tur sonra ordum hazır olacak.
My sword for you.
Şunları almıyorum tabii. Bunları şu tarafa yolluyorum.
Marching now.
Şuradan da bir tane şey basıyorum. Bir dakika. dört atlı basacağım. Sonra sayalım. Sonra bir tane de komutan basayım. Komutanın üst taraftakileri yolluyorum. Tipe bak. Hepsi de aynı tip. Hani böyle farklı surat tipleri koymamışlar. Bir tane adamın fotoğrafını çekip eklemişler oraya. Ha, Toşa'ya adamları geliyor.
Şimdi benim şehre saldırmıyor. Benim şehirdeki kale çok güçlü. Onun için oraya saldırmaya cesaret edemiyor sanırım. Aa bir dakika. Gerek kalmadı. Bizimkiler kazandı. Bizimkiler burayı almış. Oğlum hep Elliot'ların elinde lan benim şeyler, topraklar. Almak istediğim yerler. Bir şura var. Gidip oraya alayım bari.
Sir, yes, sir. On my way.
Without delay. Movement completed, my lord. Your orders, my lord.
Şimdi burada kaç kişi var? iki, dört, pardon üç, altı, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. beş tane daha piyade basmam lazım. üç piyadem kaldı. üç piyade daha bastık mı tamamdır bu iş. on iki binde paramız varmış lan. Bunlarla bir şey yapılamıyor mu? Bakalım. Şöyle. Şurada bir kale vardı. O kaleyi geliştirebiliriz. O da gelişmiş. Bu şehirleri geliştirelim. Buradakileri geliştirmedik. Burada yapılacak bir şey var mı? Yok. Tam parayı bitirdik zaten. Evet. Efendim videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.